Morning. Sabah dörtte uyanmanın bünyemde yaratmış olduğu neşeyi de yanıma alarak evden çıkış yapıyorum. Biraz kendime geleyim, ayılayım diye yanıma aldığım kahveyi içmeye çalışsam da gördüğünüz gibi bu pek mümkün olmadı. Bu arada bu kız sabahın köründe nereye gidiyor dediğinizi duyar gibiyim. Hemen söyleyeyim. Bugün dalış için Saros'a gidiyoruz. Ama bu sefer diğerlerinden biraz daha farklı bir heyecan var içimde. Çünkü bu dalış sadece mavi için değil, denizler nefes alsın diye. Sandviçten biraz yedikten sonra uyumaya çalışıyorum ama o da kahve içme hikayesi gibi başarısız oluyor. O sırada hava da ısındığı için ufak bir kostüm değişikliğiyle birlikte bari kameramı temizleyeyim diyerek bahar temizliğine başlıyorum. Hızımı da alamayıp dalışa hazır hale getiriyorum. Aracımız sonunda Saros'a varıyor. Yavaş yavaş çantalarımızı alıp iniyoruz ve ardından toplanma alanına geçiyoruz. Burada bazı bilgilendirmeler yapılıyor. Hem Saros'un hikayesini dinliyoruz hem de bugün neden burada olduğumuz gerçeğiyle acı bir şekilde yüzleşiyoruz. Toplanma sonrası artık sahnedeyiz. Dalış teknesine geçip ekipmanlarımızı kontrol ediyoruz. Dalış öncesi kendime ufak bir enerji molası veriyorum ve yukarı çıkıp biraz muz yiyorum. Sonra dalış kıyafetleri giyiliyor ki bu benim en sevmediğim kısım ve tabii ki klasik bu bana biraz büyük geldi sahnesi. Derken dalış liderimiz geliyor ve kısa bir briefing başlıyor ve üç evetle günün fotoğrafçısı seçiliyorum. İşte o an geldi. Kendimi Saros'un soğuk sularına bırakıyorum. Şimdi sıra denizin altındaki hikayeyi keşfetmekte. Yavaş yavaş aşağı inmeye başladıkça ilk kez heyecanım yerini tam olarak tedirginliğe bırakıyor. Burası sessiz ama aslında çok şey anlatıyor. Görüş mesafesi düşük, suyun içinde süzülen parçacıklar, bazı yerlerde dibe çökmüş misinalar, kurşunlar. Gözümüz alıştıkça fark ediyorum. Buralarda bizim bıraktıklarımız var. Daha da derine inince asıl manzara çıkıyor karşımıza. Zemin Saros'ta yaşayan çeşitli yerel canlılara değil, istilacı bir türe teslim olmuş. Musilaj sadece görüntüyü değil, dengeyi de bozmuş. Burada olmak sadece dalmak değilmiş. Su altındaki sessizliği dinlerken aslında içimde bambaşka bir ses daha yükseldi. Ben bu dünyanın bir parçasıyım ve ona nasıl davranırsam o da bana öyle döner. Tabii ki sonra insan olduğumu da hatırladım. Yani çok üşüdüm. O yüzden kendimi ilk güneş bulduğum yere bıraktım. Ardından dönmek için yola çıktık ve tabii ki giderken bilmediğim şey dönerken içimde bir iz bırakacaktı.